Survival hayatımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu tekstür pack girdim yanlışlıkla. Bu tekstür pack'i de çok bildiğim yoktur arkadaşlar. Sen geber pislik herif. Arkadaşlar şimdi ben burada ne yapacağım? Ne yapacağım? Evimizi yapmışız. İkinci bölümde bu bölümde arkadaşlar maden ineceğiz. Şimdi inmeye başlayalım. Şimdiden bu ne pickaxe? Stone pickaxe. Babamın sesi. Yani o yüzden üzgünüm. İn aşağı abicim, in aşağı. İn aşağı. Babam öksürdü. Babam hasta oldu değil mi o yüzden? Olmuyor. Bu ne? Iron herhalde bu. Bakıyorum iron ore aynen. Bunlar iron. Şöyle iron'ları şu tarafa alalım. Okey. Burası çok karanlık ve bu kömür herhalde. Öyle düşünüyorum çünkü çok hızlı kırıldığına göre kömür. Kömürümüzü bulduk. Güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kömürümüzü bulduk. Şimdi biz bu kömürle meşale yaparız. Burası karanlık. Stick İnşallah yanımızda stick vardır. Buradaymış, tamam. Bayağı karanlıktı. Brightness'ım açık mı benim, onu diyecektim. Options. Brightness full. Niye böyle karanlık gözüküyor anlamadım. Bir de shader'da olsak. Yaş yani. Okey ya. O kadar meşale yeter bize diyorum. Bir dört tane yaparız. Şöyle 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 tamam. Torch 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 torch. Önceki bölümde charcoal yapmıştık. Yani odun kömürü yapmıştık. Bakıyorum. Yok, olmuyor. Odun kömürü yapmıştık. Oradan kalan meşaleler de var diyelim. bir altmış dörtlük oldu. Çok güzel. Burada bayağı bir şey var diye umut ediyorum. Kömürlerin hepsini kazacağım. Iron'ların hepsini de kazacağım arkadaşlar. İnşallah diamond'ı buluruz diyorum. Hemen başlıyorum. Böyle benim texture pack'te arkadaşlar. Böyle içine girdiğiniz zaman bir şey oluyor. Bakın. Mesela gösteriyorum. Olmadı. Yok oldu bakın. Kazınca. Tamam, o zaman kazınca sıkıntı değil. Bayağı bir kömür kazmamız lazım arkadaşlar. Böyle kömürleri kazalım hemen. Bu bölümde bayağı bir maden yapacağız. Hemen şuraya bir maden ekleyelim mi? Aynen. Şuna ekle. Şuraya bir arada televizyon açık, bir de sessiz konuşabiliyor olabilirim çünkü saat yirmi yirmi üç. Burası nasıl? Maden. Tamam diyelim. Onayla diyelim. Okey, burası maden. Buraya gelerek maden yapabiliriz artık. Zaten evimizin yanında ama ben yine de unutmayayım madenimizi.
Yani arada sırada ben video dışı yaparım. Bu bir, iki tane maden videosu çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra tarla ve ineklere başlarız. altı bölüm olur zaten o zamana kadar survival'ımız. altı bölümde güzeldir. yirmi tane kömürümüz var. Güzel. Sıkıntı değil. Uf, X P'leri almaz mıyım ben? Bak. Bir anda gelirse bak şu yaratıklar aşağı doğru iniyorum. Bir anda gelirsem ben söverim. Dur ya. Daha ayrı. Hadi diamond bulursam iron'ım olmadan ama söverim ben ha. Söyleyeyim de bunu arkadaşlar. Yani iron'ımı o, o diamond o, o diamond değildir ya. Ne lan bu? Bu ne? Allah Allah Allah. Bu ne abicim? Ayrılmış lan bu. Oo, iron suda başka gözüküyor. Sikerim, su nereden geliyor ya? Uyuz ettiler ya. Al. Dur koyamadım. Al götüne sok. Allah Allah. Suyunu ya götüne sok. Bu kadar. altmış tane torçum var benim. Vay amık ya. Burada oklar olmuş, anlamadım sebebinden. Oklar var. Bana mı atıyor bir de lan o? Şu televizyona çık dediğim gibi demiştim herhalde. Hatırlamıyorum ya, boş ver. üç tane aldı zaten, hiç sıkıntı değil. Aa demir var ya, bu madende var ya, diamond vardır da ben ben aramıyorum. Diamond aramıyorum. Ama bulurum ben bu madende diamond abicim. Zaten kaybolduğumuzda ışından bire gireriz. Hatta ben eve de bir tane spawn point çekeyim ki güzel olsun. Hatta ben hemen kill çeksem hemen kill çekerim. Şimdi seviye altı diyor, aşağı yukarı diyor bastı. Neredeydi? Onun şurada kapalı saat. Hmm. H P ne lan? Okey, sıkıntı değil. Avcılmayı bulamadım. O demir. Abi ne kadar demir çok var lan burada. Kaç tane demirim oldu benim abi? Var ya bu madenden çok çıkar, on olmuş. Tekstür peki de ben daha yeni öğreniyorum. Burası var ya çok... Onun bacını yine. Creeper'mış lan. Creeper sandım valla. Var ya burası çok büyük abi. Ben burada nereye gittiğimi bilemem ki ama. Torç koyarak gideceğiz kardeş. Bu da burası çok. Körülü, kömürleri alayım değil mi lan? Doğru. Burada bayağı bir de kömür var.
Aa, ben... Ama bu kazma kırılırsa ben söylerim ha. Abi bayağı bir demir toplamamız lazım. Demir zırh ve diamond kılıç ve diamond balta ve diamond pickaxe lazım. Bu kadar yapacağım. Bir de enchantment table mı? Tamam. Tamam, başka ben diamond istemiyorum. Toplam kaç diamond atıyor? iki, dört, yedi, on. on tane diamond lazım bana. Demir zırh yaparım. Sıkıntı değil. Demir zırh. Boş ver. Bana tam tamına on tane diamond lazım. on diamond da basit aslında. Size öyle diamond zor bulunuyor ama on birinci katmana inince görürsünüz. Biz bunlarla da bayağı bir level kasıyoruz ha. Bir de biz şeker kamışı falan bulduk mu? Oo. Bir de tüy bulduk mu? Oo. Görüyorsunuz mu? Ne kadar o dedim. Tamam tamam. Bir de benim sesim çıkmıyor değil mi ya? Bak korkuyorum, ondan sonra videoyu atamam. Madeni tekrar yapmak zorunda kalırım bak. Oğlum ben açlıktan öleceğim ama bu ne ya? on tane şey var. Oğlum ben içim dışım kömür oldu ya. En azından X P kasıyorlar, amacı var, yoksa söverdim. Bu kadar niye kazıyorsunuz diye söverdim. Ben kazıyorum yani çünkü X P çıkıyor. Nedense şimdi çıkmıyor, anlamadım ki daha X P çıkıyor dediğim için mi çıkmıyor acaba? Abi üç tane yemek şeyim kaldı. Hep konuşuyorum bu arada arkadaşlar. Boş boğazlık ediyorum. Ananı. Abi bu nedir ya? Video yedi dakika olmuş lan, ne oldu? Vay amına. Vay amık ya. Ben bayağı bir kazarım o zaman arkadaşlar video dışı. Yarın da çekeceğim video ondan sonra. Hı hı. Yarın ben video çekerim. Ondan sonra maden videosu çekerim. Ondan sonra zaten ben kendim maden yapmaya başlarım açıkçası. İnşallah videodayken diamond bulurum, yoksa bana söylemeyin yani Game of kanal diye. İnşallah bulurum yani. Çünkü arkadaşlar benim video çekme sürelerim olmuş. Bakın Gmail hesabımdan da bir şey gelmemiş. O yüzden sıkıntıdayız. Şöyle yakaladım. Oğlum ne bitmez kömürmüş vay amık ya. Heh. Vay anasını ya. Bak bunun altında çıkarsa ama almayacağım. Vallahi almayacağım. Oh vallahi yok. Bende de dört var ya, boluğa dolu var amına koyayım. Bunu koy şöyle ya. Oh vallahi. Ya niye karanlık burası? Tüm şeyleri de kapatalım arkadaşlar. Çünkü beni çok uyuz ediyor. Vallahi. Lan niye kapanmadı?
Niye kapanmıyor la bu? En ileriye koyacağız. Sikeceğim ya, oldu. Ama ben onu alamam ki, ben almak istiyorum. Şimdi beni zorlamayın kardeşim. Kardeşim zorlamayın beni. Bak şimdi al. Uf. Okey ya, bu kadar ya, bu kadar ya. Artık kömür almıyorum kardeş. bir altmış dörtlük oldu yani, kazmam kırılacak daha fazla alırsam. Almıyorum. Vay anasını ya, kömür müdür? <gasps> Korktum var ya, bir an gördüm böyle. Bok atarsın lan sen oradan bana. Amcık. Adam sen gel lan buraya. <laughs> Ona vurdu. Adam sen gel lan buraya. Vur vur vur. Bir tane daha vur. Ölecek zaten. Seni boklu seni. Ula ben şu suyu... Ben şu suyu nasıl kasabilirim? Su nereden akıyor? Bu da mı akıyor? Bakayım. Aynen buradan akıyor. Bir de şuraya. Lan vurdu oğlum. Lan sen oradan vurur musun? Siktir puşt vuruyormuş beni oradan. Onu öldürdüm oh. Ne? Var onun başına atlayacağım ben, kafasına. Vurdu lan, Katniss atıyor da. Oğlum az kaldı Katniss atacak bana. Uf, koydum blok. Bokumu atarsın sen bana Katniss. Şöyle bir kendime. Var ya videoda var ya. Şu iskeletlerden nefret ediyorum. Arkadaşlar peaceful alsam bir şey olur mu? Madem de ben peaceful almayı severim. Ya. Arkadaşlar peaceful alalım. Şimdi bu yaratıklarla uğraşırsam maden yapamayız diyorum. Çünkü video süresi da çok az. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Peaceful'u alacağım. Diğer bölümde peaceful alacağım. Böyle giderse bak yeriz. Bayağı bir de iron bulduk ha. Güzel oldu. Burada bir sürü iron vardır da ben bu göremiyorum. Ben malım çünkü. Daha bir sürü yer var arkadaşlar burada. Sıkıntı değil yani. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum bak kardeşim? Kardeşim anlatabiliyor muyum? Vay amık ya, ne kadar kömür var burada da. Burada da iron gördüm, hemen oraya gidiyorum. Var ya bir de diamond buluyormuşum amık. Bu videoda var ya diamond buluyormuşum bir de, vay anasını. Iron kazması diamond buldu. Aha gitti. Gitti. Bok yedik. Burada kalsın ya, sıkıntı değil. Ben iron kazma yapacağım. Ne de olsa furnace yanımızda değil mi? Darararara. Kafamı kapat. yirmi üç tane yeter de daha fazla hatta. At bu kadar diyorum ya. Oh vallahi oh. İndirim bu nedir ya? İşkence çekme odası ya. Bir de bunu bekleyeceğiz. Ah vallahi.
İki. Hadi. Hadi üç olsun. Hadi üç olsun. üç. Çık. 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 Okay, let's go, let's go. Ben bir de crafting'im var mı yanımda? Tabii ki de var. Tabii ki de, tabii ki de. Buraya öyle direkt. Tamam, oldu bitti. Gir oraya git. Tamam. Iron pickaxe'imiz de var, güzel. Daha fazla kömür alasım var içimde. Şimdi bir de kazma yaptık ya. Daha fazla demir alasım, daha fazla kömür alasım var ama alırım bir araya. Ne de olsa bu maden çok güzel bir maden. İşte bakın ben arkadaşlar güzel böyle saran böyle böyle koskocaman böyle maden oldu mu beni sarıyor. Ben maden yapmaktan hoşlanıyorum. Ben böyle küçücük, küçücük böyle hiçbir yer olmayan madenleri hiç sevmiyorum. Bu, bunlar, bu madenlerde arkadaşlar on beş nokta sıfırda eklendi. Böyle geniş madenleri şeyde bulamazsınız derken niye o düştü lan öyle? Vay mı? Ne var ki lan burada? Abi oyuna girdim. Ne harita diyor? Oyuncuya gir. Burada mıydı? Coordinator göster. Y. Y miydi? Aynen Y miydi? Y on bire gelecek. Aşağı doğru iniyorum. Şu on bire gelene kadar iniyorum. yirmi oldu şu an. Şu an biraz daha aşağı inmem lazım derken şurada iron buldum. Şurada da iron gördüm. Onu da alacağım. Oh, alıyor. Ama heh, tamam zaten. Videonun gerisini alırsınız. O demir sayısına bakarsanız görürsünüz. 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 Şey demiyorum. Şey demiyorum. Şunları da alalım da. Demir sıkıntısı çekmeyelim abi. Abi bu madeni ben çok sevdim ya. İşte bana böyle madenlere geleceksiniz oğlum. Bana böyle mi? Video çok uzamış arkadaşlar. Bu, burada da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla videolarımızı istiyorsanız like oynamayı unutmayın. Ve bay bay.